Merhaba arkadaşlar, bugün Two Player Obby'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Hadi başlayalım, kardeşim oraya gitsin. Dün bayağı zorlandık biliyorsunuz. İzleyenler bilir. Kardeşimi dövdüm hatta onda. Evet, şimdi yine döveceğim galiba. Neyse hadi geç. <clears throat> Umarım düşmez yine. Evet, geçtik.
Şimdi yollarımız tekrar buluşuyor.
Aha.
Ben neden her parkurda sol tarafı ben alıyorum?
İşte. Sessiz olsan daha iyi olmaz mı kardeşim?
Tamam.
Video çekiyoruz. Ha, yer değiştirdik.
Dur ben oradan gideyim ben oradan.
Hayır ya, yer değiştirdik.
Ha.
Arkadaşlar bir dakika, ben kardeşime bir şey söyleyeyim geleceğim. Evet geldim arkadaşlar, artık kardeşim konuşmayacak. Siz onun kusuruna bakmayın. Değil mi kardeşim? Konuşsana.
Aynen.
Heh, tamam. Bir dakika, şunu şuraya atlamaya gerek.
Atlayamaz.
Bence de. Hadi hadi hadi. Bir yıl bekleme. Altın oraya. Yok artık. Aha, kardeşimle o günkü zorlandığımız yerlerden bir tanesi.
Aha.
Neyse ki burada butona basma yok. Bu sefer ikinci abi biraz kolaymış.
Bayağı kolay.
Hı hı. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kesinlikle benim suçum değildi.
Kes lan seni. Arkadaşlar biraz yorgunuz. Çünkü daha yeni spor yaptık. Ondan. Ciddi mi spor yaptık? Yalan yok. Bizden beklenmez bir hareket ama olsun. Evet, kardeşimden de beklenmez bir hareket. Kardeşim
Sen basmadın diye.
Sen basmadın lan.
<laughs>
<laughs> Zıplasana, ne kadar gençim.
Zıplıyorum. Zıplıyorum, zıplıyorum, zıpla. Hemen zıplıyorum ben. Abi kardeş kavgaları.
Aa!
<laughs> Ben bastım sandım.
Kardeşime tokat atarken düştü. Oh. Ah! Kardeşimi biliyor. Ay. Ay.
Hadi tekte.
Aa.
Arkadaş.
Kesinlikle tekte yaptık arkadaşlar. Aa, butonlar mı var?
Aynen, sen basmazsan ben ilerleyemiyorum.
Umarım geçerim.
Bassana. Niye basmadın ya?
Ya bastım ya.
Ya basmadın, şeffaftı.
Kavga etme lan.
Daha şeffaftı ya. Ne kadar şeysin.
Haha, ben buraya. Ha, buraya atlarım ha.
Geç.
Ha, tuşa basma sen. Tuşa, orada tuş boşuna var.
Ne bastım ama.
Beyaz niye oldu? Arkadaşlar biz geçip gelelim. Evet arkadaşlar yaptık. Burada da hızlandırıcı var.
Geçtim. Vallahi geçtim.
Ben geçemedim. Hadi videodayken bir kere deneyeyim. 2 saat gelmezsen böyle olur.
Ölmeye çalışıyordum.
Çalışma. 2 yıl bekle. 2 yıl, 2 yıl ya.
Şey direkt kapandı.
Sen konuşma, konuşma. Ey sen git. Hadi. Ne alaka? Şuna bastım. Zıplayacak. Evet biz tekrar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar tekrar geldik.
Sen gidiyorsun sen. Ha?
Bırak.
Bunlara basarsan oluyor mu? Oraya onun içine koymuş. Wow. Bu ne? Buna basmayacağız. Evet.
Tuşa basmayacağım.
Beyaza basacağız. Aha. Hadi yürü git. Aç kapıyı aç. Aç. Aç.
Açtım.
Hı, hı. Bas tuşlara bas. Koş. Aa!
Checkpoint var mıydı?
Yoktu.
Ne? Ya vardı şurada.
Yoktu işte. Ölmüyor mu? Evet arkadaşlar geçtim ben. Geçtik orayı. Sessiz oynuyoruz biraz. Arkadaşlar biz yapıp gelelim. Evet geçtik arkadaşlar. Sanırım dünkü gibi çok zorlanacağız. Geç de üstüne basayım dünkü gibi parkur. Açıldı mı?
Yok şuraya.
Kapı açıldı kapı. Gitti kapı. Arkadaşlar biz neyse. Gel. Bu ne biçim bir şey? Hadi o. Hı? Merdiven çalışmıyor. Lan ne çekiliyor? Ne çekiliyor?
Gel.
Aha,
Dur ben de.
aha, çekti. Ne? Kapı açıldı ya arkamda.
He. Şimdi.
Videonun başında arkadaşlar bu çok kolay ya. Önce zıplıyor sonra zıplamıyor ya. Sen de hızlı git, neye bekliyorsun? Arkadaşlar yapıp geliyor. Evet arkadaşlar geçtik. Bir yıldır süredir deniyoruz. Gel. Gel. Arkadaşlar biz geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar buraya geçtik. Bir dakika şöyle. Aa. Bir dakika en baş. <laughs> Kardeşimin de ayağı şurada. Lan! Duvar varmış. Gel. Kardeşimin çıkmaması da bir sıkıntı oluyor. Arka ön yaptığı için sürekli. Sonunda al zahmet oldu. Aa, bunu da bitirdik arkadaşlar. Hadi gel videonun sonu. Bunda da sıcı moment'u deneyelim. Olmadı. Neyse. Evet. Hemen burada da hepsini takalım arkadaşlar. Diğer yere de bakalım. Üçüncü yere ışınlanalım. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.